Birazdan bükülebilir kamışlarla göz alıcı bir pervane yapın.
Kendi mıknatıslı dart oyununuzu kendiniz yapın.
Yer çekimsiz eğlence parkı yapmayı keşfedin.
Ve dev bir müzik aletiyle kuşların ilgisini çekin.
Bu inanılmaz bir ses çıkarıyor. Sana bir şeyler çalmamı ister misin Terence?
Bence beklesek daha iyi olur Dana. Çünkü Catherine ve Jacob'ın iddialı araba yarışı başlamak üzere.
Hazır, dikkat, başla. Evet, yolların en hızlısı yine kazandı. Zavallı Catherine, araba yarışı hiç de ona göre bir şey değil. Gidip iyi mi diye bir bakayım bari. Şimdi de tekne yarışı mı? Tabii ben de varım. Önemli değil. Hazır ve başla. Sonuçta bu da diğerine benziyor. Bunu da kazanacağımdan eminim. Hayır olamaz. Benimki battı. Tekne yarışını hep o kazanıyor. Araba yarışını ise hep ben kazanıyorum. O zaman kimin daha iyi olduğunu öğrenmek için hem karada hem de denizde giden bir araç bulmamız gerekiyor sanırım.
Ah, soğuk bir şeyler yudumlayıp kuşların şarkı söylemesini dinlemek gibisi yok. O kadar güzel sesleri var ki. Keşke etrafıma daha çok kuş toplayabilseydim. Hey! Belki bu kamış bana yardımcı olabilir. Onu ikiye kesip dişlerimle iyice düzleştireceğim. Sonra da iki tarafını keserek üst kısmına ok şekli vereceğim. Kuş sesinden daha çok ördek sesine benzedi ama olsun. Yine de iyi oldu. Bakalım kuşların hoşuna gidecek mi? Henüz yanıt yok. Çıkardığım ses yeterince yüksek değil. Kuş sesi çıkaran aletimin sesini biraz daha yükseltmeliyim. Bu kağıdı alıp onu bir külah şekline getireceğim. Şuradan da yapıştıralım. Şimdi kuş sesi çıkaran aleti bu külah şeklindeki kağıdın sivri kısmına sokup bir güzel bantlayacağım. Evet, şimdi ses çok daha yüksek ve daha derinden geliyor.
Sesi sadece bir tek kuş duydu. Oysa ben bir sürü kuşun bana katılmasını istiyorum. Demek ki çok daha büyük bir külah yapmam gerekecek. Evet, şimdi bu kocaman kartondan kendime dev bir külah yapacağım. Bantlayalım, aletin içine sokalım. İyice sıkıştırıyorum ve... Evet.
İyi iş çıkardın Natalie. Titreşen kamışın sesi külahın ucuna değdiği zaman külahın iki yanına çarparak ilerliyor. Külahın genişliği arttıkça ses dalgaları daha ileri çarpıyor. Bu ses dalgalarının daha uzağa gitmesini ve daha derin bir ses çıkarmasını sağlıyor. Sesin daha yüksek olmasının nedeni ise ses dalgalarının külahın içinde hapsolması ve bir anda etrafa yayılması.
Artık bütün kuşları etrafıma toplayabilirim. Olamaz. Sanırım hepsini korkutup kaçırdım. Ha? Galiba kuş yerine bir köpek orkestrası başlattım.
Ne düşünüyorsun Karen?
Bence Jacob'la Catherine'in yanına dönsek daha iyi olacak. Son yarışta kafa kafaya gelmek üzereler.
Araba yarışlarını hep ben kazanmama rağmen su üstünde hep Catherine başarılı oluyor. Bu işten oldukça keyif alıyormuş gibi görünüyor. O yüzden asıl şampiyonu ortaya çıkarmak için biz de hem karada hem de suda giden bir araç yapmaya karar verdik. Ben bu kamışları bir çerçeve yaparak işe başlayacağım. Catherine de plastik parçalarını keserek yelkenli yapacak. Sonra çerçeveyi oluşturacak kamışları birbirine zımbalayacağız. İşte. Şimdi yelkeni de üstüne serip onu da zımbalıyoruz. Sonra yelkenin dibine bir şiş geçirmemiz gerekiyor. Ondan sonra da şişin iki ucuna ve yelkenlinin dibine birer tane pimpon topu koyacağız. Güzel, şimdi yelkenin en üstüne bir ip bağlayalım bakalım. Sonra onu şişle birleştiriyoruz. İşte oldu. Şimdi sıra üflemeye geldi. Evet, işe yarıyor. Bundan bir tane daha yaparsak yarışmaya hazır olacağız.
Adrian yine komik uçak taklitlerini yapmaya başladı. Ama önünde bir pervanesi olsaydı çok daha gerçekçi görünebilirdi. Hey, aklıma bir fikir geldi.
Bu kamışlardan bir pervane yapacağım. Pekala uçan çocuk, bu işi şöyle yapacağız. Önce bir kamışı iki parça haline getirip kıvrık kısmını ayıracağız. Evet. Çok güzel. Şimdi bir ucunu biraz keserek onu bir başka kamışın içine geçireceğiz. Böylece upuzun bir kamışımız oldu. Şimdi iki tarafını da dik açı yapması için bükeceğiz. Biri bir tarafa, diğeri de diğer tarafa gidecek. Şimdi onu ağzına sok ve üflemeye başla. Hiç fena olmadı değil mi? Evet uçan çocuk, bakalım seninki işe yarıyor mu? Evet, seninki de gayet güzel olmuş.
Çok güzel bir tasarım. Bu pervanelerin dönmesinin sebebi Nikita kamışa üfleyince havanın açık olan uçtan kaçıp gitmesi gerekir. Ama kamış bükülmüş olduğu için hava iki tarafa itiliyor. Ve bu da ters taraftan iki kuvvet oluşturarak kamışın dönmesine sebep oluyor.
Adrian bütün öğleden sonrayı etrafta uçarak geçirdi. Ama sonunda nefesi tükendi. Sanırım geleceğin pilotunun günün geri kalanını yerde geçirmesi gerekecek.
Bu pervane oldukça hızlı dönüyor, öyle değil mi?
Kesinlikle Tarın. Ama tek hızlı dönen şey o değil. Hadi şimdi gelin Hayley ve Zack'in ne yaptıklarına bakalım.
Nyam nyam. Pamuk şeker. Luna Park'a gitmenin en eğlenceli tarafı bu işte. Pamuk şekeri Hayley de çok seviyor. Ama büyük ihtimalle yer çekimi makinesine binmeyi sevdiği kadar değil. Bakın hala olduğu yerde dönmeye devam ediyor. Hey, Luna Park'ı boş ver. Biz kendi dönme dolabımızı kendimiz yaparız. Ben neler gerektiğini çok iyi biliyorum. Sen şunu tut. Önce bu pervane motorunun üzerine biraz oyun hamuru yapıştıracağız. Ve onun üstüne de plastik bir kap oturtacağız. Pimpon topunu içine koyup kapağını kapatacağız. Ve pilleri motora bağlayacağız. Aferin Hayley. İşte başlıyor. Şuna bak nasıl da dönüyor. Tıpkı Luna Park'ta bizim başımıza geldiği gibi. Top bardağın kenarlarına doğru yükseldi.
Aferin çocuklar. Çok güzel bir yer çekimi makinesi yaptınız. Plastik kap dönmeye başlar başlamaz merkez kaç kuvveti dediğimiz dışa dönük bir kuvvet pimpon topunu duvarlara doğru kaldırıyor. Plastik kap hızlandıkça merkez kaç kuvveti yer çekimini yenerek topu plastik kabın en üstüne kadar çıkarıyor.
Ne kadar hızlı dönüyor. Ama sanırım bu dönme hareketi ve yediğimiz onca pamuk şeker midelerimizde de bir dönme hareketi oluşturmaya başladı.
Ben zaten hiç bu oyunu beceremem. Bugün her zamankinden de kötü durumdayım. Korkunç. Bu kadarı bana yeter. Artık pes ediyorum. Belki mıknatıs kullanarak daha iyi becerebildiğim bir oyun yapabilirim. Buldum. Bak, eski bir oyuncağın üzerinde gerçekten çok kuvvetli mıknatıslar buldum. Ve onları bu örgü şişine geçirdim. İşin güzel olan kısmı birbirlerini itiyor olmaları. Gördün mü? Ne kadar kuvvetli olduklarını görmek ister misin? O zaman beni seyret. Onları geri çekip sonra serbest bırakacağım. İnanılmaz. İnanılmaz. İğnenin ucundan uçup gitti. Daha da inanılmaz olanı benim hedefi vurmuş olmam.
Taya'nın mıknatıs mancığının çalışmasının nedeni aynı kutuptan olan mıknatısların yüz yüze gelecek şekilde sıralanmış olması. Aynı kutuptan iki mıknatısın manyetik alanları birbirine değer değmez mıknatıslar birbirlerini itmeye başlarlar. Bu itmenin kuvveti mıknatısların havada uçması için bile yeterlidir.
Bu oyunu bir mancınıkla oynamak diğerinden çok daha kolaymış. Ne? Bu gerçek olamaz. Ama oldu. Hedefi tam 12'den vurdum.
Aferin Taya, çok iyi bir atıştı.
Evet, ama bakalım sonu gelmeyen Jacob Catherine mücadelesinden kim galip çıkacak?
Gerçeği öğrenme vakti geldi. Bakalım bütün yarışların şampiyonu kimmiş öğreneceğiz. Karada yapılan yarışı ben kazanmış olmalıyım. Ve işte başladık. İnanamıyorum. Catherine kazandı. Ben karada hiç yarış kaybetmemiştim. Ne büyük bir felaket. Onurumu kurtarmak için hiç olmazsa denizlerin kraliçesini alt etmem gerekiyor. Hazır. Dikkat ve başla. İyi bir başlangıç oldu. Kafa kafaya gidiyoruz. Hadi daha hızlı, daha hızlı.
Bu sıkı yarışçıların hem karada hem suda hız yapabilmelerinin nedeni alttaki pimpon topları. Topların küre şeklinde olmaları çok az bir kısımlarının karayla veya suyla temas ettiği manasına geliyor. Böylece sürtünme çok az olduğu için en ufak bir esinti bile onların ileri doğru fırlamalarını sağlıyor. Hem karada hem de suda giden araçlara amfibik araçlar denir. Hovercraft da bu araçlardan biridir. Hovercraft'ın yüzey sürtünmesi pimpon topunda bile azdır çünkü hava dolu bir yastığın üzerinde asılı durur.
Hadi hadi geçiyorum. Hadi geçiyorum. Ve evet, ben kazandım. Artık buraların yeni bir şampiyonu var. Üzülme Catherine. Aslında asıl kazananlar amfibik yarışçılarımız.
O zaman biz de dahice fikirlerinden dolayı ödülü Jacob ve Catherine arasında paylaştırıyoruz.
Mutlu bir son.
Evet, bizim için de mutlu bir son Taryn. Çünkü biz de programın sonuna geldik. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.